Türkiye Şampiyonluğu, Dünya Dördüncülüğü, Ankara Bölge Şampiyonluğu, en iyi robot performans Türkiye Üçüncülüğü gibi birçok ulusal ve uluslararası başarılara imza atan Doktor Hilmi Güler, Bilim ve Sanat Merkezi bu defada Türkiye Birinciliği için Ankara'daki yarışmayı birinci olarak tamamladı. İki takım halinde yarışmaya katılan Ordu'nun yüz akı başarılı öğrenciler, katılan otuz takım içinden hem birinciliği hem de ikinciliği aldılar. Çankaya Üniversitesi'nin ev sahipliğinde yapılan Ankara Bölge Şampiyonası'ndan sonra Ordulu ekip ilimizi iki takımla İstanbul'da yapılacak Türkiye Şampiyonası'nda temsil edecek. İşte Ankara'daki Yarımada'dan bir kesit. Sahnede Çankaya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ziya Burhanettin Güvenç, Ordulu Yoroz ekibinin birinciliğini açıklıyor.
Büyük ödül Yoroz.
Evet, Yoroz'un oluyor büyük ödül. Ordu Bilim Sanat ekibimiz. Yani mezun olmadan önce şampiyon oldunuz yani. Hadi bakalım. Son senelerinde. Sonra Gangnam Style dansı yapacağız hadi. Ödül alın bakayım. Çağrı. Gel oğlum ödül alın, kupayı alın. Tebrik ederiz. Evet, alkışlayalım lütfen Yavuz şampiyonumuzu. Çok teşekkür ederiz onlara.
Bilim ve Sanat Merkezi'nin başarılı müdürü Tuncay Topal, yarışma hakkında bilgi verirken Türkiye Şampiyonası'na hazırlandıklarını söyledi.
Birinci etap olan Ankara bölgesindeki yarışmada otuz takımla mücadele ettik. Bu otuz takımın içinden şampiyon olarak ilimize döndük. Biz iki takımla başvuru yapmıştık. Takımımızın biri Ankara bölge şampiyonu, diğer takımımız da araştırma ödülü olarak ikinci oldular ve İstanbul'da on altı Mart'ta yapılacak Türkiye finaline katılmaya hak kazandılar. Türkiye finali şöyle olacak. Ankara bölgesinden sekiz takım, İzmir bölgesinden sekiz takım, Antep bölgesinden sekiz takım, İstanbul bölgesinden sekiz takım olmak üzere otuz iki takımla Türkiye şampiyonasında yarışacağız. Umuyorum ki Türkiye şampiyonasında da güzel bir derece alacağımızı düşünüyorum.